Utekeser Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Anonim Şirketi tarafından Konya'nın Ilgın ilçesinde lisanslı depo için adım atıldı. Temeli atılan tesis dört bin dört yüz elli metrekare alana kurulacak. Tesisin tamamlanmasıyla birlikte çiftçiler güvenle ürününü teslim ederken sanayiciler de kaliteli hammaddeye ulaşmış olacak.
Seçim beyannamesinde sözünü verdiğimiz gibi sözlerimizi bir bir tutmanın gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bu ilk ayağı otuz bin ton yatay silo, ikinci ayağı da çelik lisanslı depoculukla devam edecekler. Emekleri bol bereketli kazançlı olsun. Ilgın'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Bölgenin ekonomik ve sosyal gelişmesine katkı sağlayacak lisanslı deponun Eylül ayı sonunda iki adet boşaltma tremisi, otomatik boşaltma konveyörleri, ön temizlemesi, mısır kurutma ünitesiyle hizmete girmesi planlanıyor.
Buranın özelliği otuz bin tonluk hububat deposu, otuz beş santim duvar kalınlığı ve yüksekliği on metre, on iki buçuk metre olmak özelliğini taşıyor. Ilgın'da bu proje ilke geliyor neredeyse. Yeni bir yapım. Başkanımızın sözünü de yerine getirme ve derman eser projesini yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
iki bin yirmi dört yılında Ticaret Bakanlığı'ndan depolama için lisans izni alınan depo, devlet güvencesi altında kaliteli modern depolama imkanı sunacak.
Buradaki yaptığımız lisans depoya çiftçilerimiz ürünlerini güvenle teslim edecek, uygun, modern ve güvenilir şartlarda stok edilecektir. Buradaki bu faaliyete geçerken ki Ilgın Belediye Başkanımız Sayın Ömer Apil'in çok büyük katkıları olmuştur. Kendilerine bir kez daha teşekkür ederiz.
Dualarla açılışı gerçekleşen tesisin temel atma törenine çok sayıda davetli katıldı.
Bugün burada temelini atacağımız inşaatı müesseseyi hayırlara ikmal ve itmam etmeyi nasip ve müyesser eylesin.